Selamlar gençler. Umarım hepiniz iyisinizdir. Barış Çelenk'ten güzel bir soruyla karşınızdayım. Sorumuz şu şekilde. Eleman sayısının karesini eleman olarak içeren kümeye kareli küme deniyormuş. A B C kareli kümelermiş. A birleşim B birleşim C'yi vermiş. A fark B'yi vermiş. B fark A birleşim C'yi ve C fark A birleşim B'yi vermiş. Bize kaç farklı A kesişim C'yi bulabiliriz diyor. Öncelikle ben gideyim. Kenara şöyle çok nizami olmayan yuvarlaklarımı bir çizeyim. A, B, C. Sonrasında diyor ki B fark A birleşim C on altı. Yani on altı kesinlikle burada. C fark A birleşim B yirmi beş, o da kesin burada. Ben buradan ne anlarım? A kümesini bir kenara bırakayım. B bir de C var. Burada yirmi beş varsa yirmi beş kimin karesi? beşin. Demek ki C kesinlikle beş elemanlı. Çünkü eleman sayısının karesini eleman olarak içeren kümeymiş bunlar. B'nin içinde on altı varsa o zaman B kesinlikle dört. E buradan da arkadaşlar diğer kare olan sayı kim? dokuz. Demek ki A kümesi de kesinlikle üç elemanlı. Buraya kadar okeyiz. Sonrasında ben şu an on altı ve yirmi beş kullandığım için sildim. A fark B altı dokuzmuş. Nerede? Uyduruyorum. altı ile dokuz şurada olsun. Tamam. Sonrasında ne yapabiliriz? altı ile dokuzu da kullanmış oldum. Artık benim elimde üç, yedi, on üç var. Fark ettiniz mi? Ben eğer şuraya bir tane eleman yazsam. A kümesi kaç elemanlı oldu? üç elemanlı oldu. Şuraya üç tane koysam B kümesi dört elemanlı yaptı. Ama baktığım zaman burası bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, şu an hepsi olmuş mu? Hepsi olmuş, bakıyorum. B kümesi dört elemanlı, A kümesi üç elemanlı ve C kümesi de beş elemanlı oldu. Herhangi bir sıkıntı var mı burada? Yok. Peki hangi elemanları koyabilirim? Ama benim elimde bakın kimler var? üç var, yedi var, on üç var. E ben dört tane eleman nasıl koyacağım? Koyamam. Demek ki ben bunları böyle dağıtamam. He, bunu bir eledim. E nasıl dağıtacağız hocam? Şimdi azıcık daha şöyle bir işler yapacağız. Bakın bakalım. Demek ki bu altı ile dokuzun yeri yanlış gençler. Bunları ayıralım. Ben şuraya altı, şuraya dokuz koysam. Tamam. Şuraya bir tane eleman koysam. Şuraya da iki tane eleman koysam. Bakın bakalım ne oluyor. A kümesi üç elemanlı. B kümesi dört elemanlı ve C kümesi beş elemanlı. Süper. O zaman benden ne istiyordu? A kesişim C kaç farklı diyor. Arkadaşlar ben şu an buraya şu noktayla gösterdiğim yere kimleri yazabilirim? üç yazabilirim, yedi yazabilirim, on üç yazabilirim. Yani benim A kesişim C dediğim şey dokuz, üç ya da dokuz, yedi ya da dokuz, on üç olabilir mi? üç farklı şekilde bakın her şeyi oturttum. E hocam sorunun başında altı ile dokuzu rastgele koymuştunuz diyenler olabilir. Onlar için de dev hizmet.
dokuz ile altının yerini değiştirsem bu sefer. Şurası dokuz, şurası altı olsa. O zaman bakın A kesişim C ne oldu? Yine aynı formatta ama bu sefer altıya üç olabilir, altıya yedi olabilir ve altıya on üç olabilir. Gördüğünüz gibi altı ile dokuz, şu dokuza karışmasın. Yer değiştiğinde arkadaşlar benim A kesişim C kümem bu şekilde değişti. Toplamda kaç farklı küme yazabildim? altı deyip hemen gidip sakın işaretlemeyin. Çünkü şu da olabilir. Buraya kadar tamamsanız bir de şuna bakın. Yine buraya A yazdım. Buraya B, buraya da C yazdım. Şuraya altı ile dokuz yazayım. Şurada zaten yirmi beş var. Şurada on altı var. Arkadaşlar benim elimde üç tane nokta var değil mi? Kullanmadım. Buraya bir tane koysam, şuraya iki tane koysam ne olur bakın bakalım. A kümesinin eleman sayısı üç. B kümesinin eleman sayısı dört. C kümesinin eleman sayısı beş. Ha, yine her şey tuttu. Peki A kesişim C bu sefer ne olmuş oldu? Hop altı dokuz sadece olmuş oldu. Böylelikle kaç farklı A kesişim C buldum? dokuz üç dokuz yedi dokuz on üç, altı üç altı yedi altı on üç ve altı dokuz olmak üzere toplamda yedi farklı A kesişim C kümesi yazabilmiş oldum. Burada arkadaşlar dokuz ile altıyı yan yana koyduğumda tutmadı. Ama burada dokuz ile altıyı yan yana koyduğumda işler sağladı. Yani A'nın üç, B'nin dört, C'nin beş elemanlı olduğu kaç farklı küme yazabileceğim sorusunun güzel bir cevabı oldu bu soru. Kitabın yazarı da yine şahane bir soru yazmış. Umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.